Hepinize merhaba arkadaşlar diyorum ve başlıyorum videomuza. Bugün arkadaşlar değişik bir giriş yaptım. O zaman başka ilk girişimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle bir yapalım. Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizler birlikte arkadaşlar yeni bir videoyla tekrardan beraberiz arkadaşlar. Şu an bir videodan çıktım ve gerçekten konuştum ve video lak diye bitti. Lak çık diye bitti ve yerim bitmiş çünkü. Kusuruma bakmazsınız umarım yani. O videonun bitişini yapamam. O videonun bitişini şimdi yapıyorum. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay diyorum ve öbür videomuza şimdi geçişimizi yapalım. Hadi bakalım. Evet, konumuz Marvel nedir? Evet arkadaşlar, Marvel'da 10, yani benim doğduğum gün Marvel başlamış arkadaşlar. Ben 2010'da doğdum ve şu an 2022, oradan 10 sene geçti arkadaşlar. Ve bu 10 senenin boyunca bir sürü adam, bir sürü kahraman, süper kahraman tanıdık. Bir sürü ünlü tanıdık. Ve bu 10 yılın sonunda yeni bir aşamaya geçtik. Artık bazı karakterimiz kıza dönüşecek <laughs> mesela Thor. Ve bir sürü Groot'un, Loki'nin, WandaVision, Spider-Man 3 filmlerimiz çıkacak. Zaten bunun da Sony haberini verdi arkadaşlar. Ve fragman tepkisi de gelecek arkadaşlar. Fragmanını bulup fragman tepkisi yapacağım yani. Fragman tepkisi yapacağım. Haberiniz olsun diyorum. Bu arada kulaklığınız umarım çınlamamıştır. Çünkü mikrofonu ağzıma aldığımda gerçekten sesim çok kötü geliyor. Biliyorum. Çünkü az önce hep de mikrofonu ağzımda tuttum. Ve o videoda çok ses tak tak dam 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 yaptı böyle sanki bombala baskı sesler falan geliyor. Onu siz umarım sesinizi kısık dinleyin o videoyu. <laughs> Şimdi bir kulaklığınızı basın sileyim. Korktunuz değil mi? Neyse, konumuza devam edelim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi artık bir sürü film atacaklarmış Sony. Ve bu filmlerin dediğim gibi hepsinin fragman tepkilerini ve bu Marvel, DC yani süper kahramanların tepkilerini bir sürü kanal bunun videolarını çekiyor. Şimdi örnek vermeyeyim. Vereyim mi?
Ezgi'nin kanalı mesela, ben onu çok seviyorum. Ezgi ablaya da selamlar olsun buradan. Çok severim ben o kanalı. Eskiden daha yoğun video atalardı, daha iyiydi. Şimdi birazcık videoları atmayı kestiler. Ondan fazla takip etmiyorum onların kanallarını ve ondan bakarak birazcık da yola çıktım. Ben de Marvel videosu çekmek istedim. Ve aradan zaman geçmiş olsa da Black Panther'ı aramızdan kaybettik arkadaşlar. Zaten bunu artık öğrenmişsinizdir. Allah rahmet eylesin diyorum. Yapacak bir şey yok. Zaten kansermiş arkadaşlar. Onu da öldükten sonra öğrendim abimizin. Black Panther'ın filmini peki gerçekten Black Panther'ın oynatan adam oynatacak. Hologramlarla onu yapacaklar ve ses kayıtlarını kullanacaklar. Enteresan bir film olacak çünkü Black Panther 2 de geliyor. Onun da fragman tepkisini yarın. Yarın bayağı bir video gelecek. Yarın çok işim var. Daha bunları yarın editlemem lazım. Sonra onları atacağım. Laptop'tan editleyeceğim. Laptop laptop çıkı tıkı tak. 2 saat oradan gitti. Lak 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 tıkı tıkı tak yapacağız. Ve TikTok videosu da atacağım. Evet. <laughs> Önceki TikTok videom 4 dakika sürmüş gençler ve gerçekten 4 dakika çok az. Bilmiyorum, o zaman çok yorgundum. Hem de çok. Ve çok yorgun olduğum için de video fazla çekemiyorum bu aralar. Çünkü resim videosu da çekemiyorum. Bir dakika, şuradan bir şey alacağım. Ha, yokmuş. Yani resim videosu da dediğim gibi artık masa videosu daha çok gelecek arkadaşlar. Oyun videoları artık birazcık ara verdim. Oyun videoları bugün bir tane daha gelecek. Bugün 3 tane video atacağım. Tabii ki de siz bunları bence bugün günlerden ne, bir dakika günlere bakacağım. Öyle gün neymiş? Bugün günlerden cumartesi. Yani pazar pazartesi gibi görürsünüz, bilmiyorum. Yarın kesin yarın atarım ben bunu diyorum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda 5 dakika sürmüş. 5 dakika bence iyi başlangıç için. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Tak tak. Tak. Bay bay.